Devran dönecek. Çeteler halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. Çeteler halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Çeteler halka hesap verecek.
Sevgili dostlar, değerli Trabzonlular, Karadeniz ülkemizin her coğrafyasında yaşanmakta olan doğa katliamlarının ve yaşam alanlarına saldırıların en yoğun olarak yaşandığı bölgelerden biri. Artvin'den Samsun'a kadar tüm bölgemiz maden arama sahası için ruhsatlandırılarak ihale edilmek isteniyor. Çok büyük bir saldırı dalgası ile karşı karşıyayız. İktidara ve doğamızı yağmalamak isteyen şirketlere bir kez daha sesleniyoruz. Doğamıza, yaşam alanlarımıza yönelik yıkım ve yağma politikalarından vazgeçin. Devlet biziz diyenlere, devlet bizim sayemizde devlettir diyen Havva teyzemizin isyanıyla haykırıyoruz. Biz halkız. Bu dağların, ormanların, toprakların, yaşam alanlarının sahibi hiç unutulmasın ki halktır, biziz. Bilinmelidir ki topraklarımıza el uzatmak, yaşam alanlarımızı ranta açan politikalarda ısrar etmek açıkça kamu düzenini bozmaktan başka bir sonuç üretmez. Halk ile inatlaşılarak bir yere varılamaz. Köklerimizi koparmanıza izin vermeyeceğiz. Bu ülke müstemleke memleketi, biz de köle değiliz. Bir kez daha ifade ediyoruz. Sizin için rant ve kar alanı olarak anlam taşıyan ormanlar, dağlar, dereler bizim için nefestir. Bizim için ekmektir, sudur. Bizim hayatlarımızın kaynağıdır. Bu topraklar bizim tarihimiz, bugünümüz ve yarınımızdır. Bizim kimliğimizdir. Siz bizden kimliğimizi, tarihimizi, bugünümüzü ve yarınımızı bize rağmen almak isteyeceksiniz. Biz de buna boyun eğeceğiz. Öyle mi sanıyorsunuz?
Yok öyle yağma. Doğamıza ve yaşam alanlarımıza yönelik saldırılara karşı bölge insanı olarak canımızı dişimize takarak bir memleket savunması bilinciyle dayanışma içinde her koşulda ve her biçimde yağmaya ve talana karşı direnecek, sonuna kadar ama sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sevgili dostlar, bu kayıp bizim ilk kaybımız değil. Daha önce de yaşam alanlarına sahip çıkarken, bu memleketin dağlarına, deresine, suyuna sahip çıkarken bundan tam 13 yıl önce Metin Lokumcu hocamızı kaybettik. Metin Lokumcu arkadaşımız katledildi. Yarın değil, ertesi gün, 2 gün sonra Metin Lokumcu davasının karar duruşması Trabzon Adliyesi'nde görülecek. İşte biz dünden bugüne, bugünden yarına bize emanet edilen bu dağları, bu yaylaları, topraklarımızı ve Metin Lokumcu hocamızın idealini, davasını sonuna kadar ama sonuna kadar bu maden şirketlerini, bu gözü dönmüş karanlığı, bu yağma düzenini ortadan kaldırıncaya kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Sevgili dostlar, yaşadığımız son olayda gelişen sürecin yakından tanıklığını yapan avukat arkadaşımız Haktan Özkan bizimle birlikte, şimdi sözü kendisine bırakıyorum.